Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muammer ve bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bir oyun oynayacağım. Oyunun ismini bilenler vardır. Vallahi oyunun ismini bilemiyorum arkadaşlar. Yeni video yolluyorum, onu izlerseniz. Bu arada sevinirim, video atıyorum. Artık bir like'lar gelsin, artık aboneler bir artsın. Abone oldun mu? Abone olmazsın sen ya. Biliyorum ben seni. Like'lar da gelmez, aboneler de gelmez, hiçbir şey gelmez. Ama yeter ki sizin için saçma sapan videolar atıyorsam şerefsizim arkadaşlar. Gerçekten bak. Kaç bin like gelirse ona göre bunları alacağız. Aynen. Az medket var. Bakalım seviye 2'deyiz yine arkadaşlar. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Şöyle aynen aynen abicim, aynen aynen. Aynen arkadaşlar. Al lan. Özür dilerim arkadaşlar, gerçekten konuşmuyorum. Aynen arkadaşlar, yeni bir video yolladım diye söylüyoruz. Ya vallahi seni kahretsin ya. Yeter. Sana da size demedim arkadaşlar. Mesafe kaç? 338 mesafe. Allah kahretsin lan, oraya kadar gidebilir misiniz? Ben ta yüksek puanına kadar yaparım lan. Hemen size göstereyim o zaman. Eğer yapamazsam canınız sağ olsun. Ne bileyim 300. Anan orada 300 yazdı. Görmüşsünüzdür. Lan dur. 100 bin aynen. 1000. O, dur lan, düşeceğim. Bakalım ben kaç metreye kadar gidebileceğim arkadaşlar. Aynen aynen. Lan dur lan. Ya aynen ya. Yeter. Mesafe 228. Lan 28 diyorum. Ay. Hey okuyacağım dile tüküreyim ben. 2